Herkese tekrar merhaba. Dediğim gibi karantinadayım ve durup durup video atmak istiyorum. O yatağım görünüyor. Neyse. Şimdi sizlere yine canım istediği için yapmak istediğim <laughs> bir video ile geldim. O da şu. Bu Hint kınası olarak mı geçiyor acaba? Yani uzun süre kalan kına. Bunun bir kahvesi bir siyahı oluyor. Hani sürdükten sonra hani yıkıyorsunuz da kalan var ya. Ben siyahını seçmiştim. Ama acaba bunu yüzümüzde nasıl olacak? Aslında çil olarak yapmayı düşünüyordum ama zaten yeterince çilliyim. <laughs> Çilli çilli gezmeye ne gerek var? O yüzden dedim ki en iyisi mi bunu dudaklarımda deneyeyim. İnşallah kurutup murutmaz. Hmm. Kötü kokuyor. Yalnız yakıyor. İnşallah dişine değmez. Uyuştu. Kötü kokuyor ve yakıyor da. E, diline değdi.
Oo. Midem bulanmaya başladı. Herkese tekrar merhaba. <laughs> Ya zaten çok da e, uzun sürmedi sizin için ama ben biraz bekledim. Hatta bayağı bekledim. Şimdi sizlerle birlikte çıkarmaya çalışacağım. Baktım ki çıkaramıyorum. O zaman e, gidip yıkayacağım. Tabii o zaman bir yine git gel olacak. Tabii sizin için yine bir şey değişmeyecek. Bakın. Görüyor musunuz? Ben yıkayıp geliyorum. Yoksa bu çıkmayacak. Kurumaya da başladı. Hafif çatlattığı için herhalde canım acıyor. Hemen gidip geleceğim.
Geldim. Ve dudaklarım acıyor. Yani kesinlikle yapmayın. Herhalde şey... Ay çok kötü acıyor. Bir dakika şunu falan süreyim. Vazelin sürelim. Hem tam geçmedi hem de acıyor. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Acayip acıttı ki zaten, e, tam çıkmadı da hala da dudağımda parçaları var. Bakın. Kesinlikle yapmayın. En iyisi ben başka zaman normal bir kına alıp aktardan gidip sadece saçlarıma kına yakayım. Onun dışında ı-ı, yani yok. Hani ne çil ne başka bir şey bence yapmayın. Belki dövme, o da normal hani dış yüzey yani nasıl desem. İşte hassas olan bölgeleri değil, dudak gibi. Hani onu soyduğumuzda ya da yıkadığımızda iz kalsa bile hani biraz zorladığımızda o kadar tahriş olmayacak yerleriniz olsun mesela. Dudaklar gibi şu an hala acıyor. Değmez yani. <laughs> Yarın nasıl görünecek merak ediyorum. Acıyor. Umarım faydalı olmuştur. Böyle bir şey deneyecekseniz denemeyin diye çektiğimi varsayın. Yani yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.